Ma yetihim min zikrin min rabbihim muhdesin illa istema'uhu ve hum yel'abun. Vallahi bu ayeti kerime bugünün Müslümanını anlatıyor. Kafirleri zaten anlatıyor. Ama bugünün Müslümanını çok net bir şekilde anlatan bir ayeti kerime. Hesapları yaklaştı. Fakat o Müslümanlar yine dünya hayatında oyun ve eğlence peşindeler. Ve inne dâral âhirete lehiyel hayvan. Gerçek yaşam, ebedi yaşam ahiret hayatıdır. Fakat onlar ve mâ hâzihil hayâtud dünya illâ lehvun ve la'ib. Dünya hayatının, oyunun, eğlencenin peşindeler. Bedenlerinin zevkine ulaştırmak için, bedeni hazları elde edebilmek için ahiretlerinden taviz veriyorlar. Ahiretlerinden uzaklaşıyorlar ve bununla iktifa ediyorlar. Ve radû bil hayati dünya ve dünya hayatına razı oluyorlar. Allah ulaike humul gafilun. Onlar işte gafillerin ta kendileridir ifadesiyle de bu kişileri açıklıyor. Allah'ın ifadesi مَا يَتِيهِمْ مِنْ ذِكْرٍ مِنْ رَبِّهِمْ مُحْدَثٍ. Onlara hiçbir ayet, yeni ayet, yeni bir takım olaylar, işte Allah'ın nimet vermesi, Allah'ın azap göndermesi onlara gelmez ki اِلَّا اسْتَمَعُوهُ وَهُمْ يَلْعَبُونَ. Ancak onu oyun oynayarak işitirler. Lahiyeten kulubuhum. Kalpleri de gaflet üzere işitirler. Yani onlar bu tür hadiselerle karşılaşırlar ama onlar için hayata karşı olan o aşk o derece muhabbetlidir ki Allah'ın bu nimetini veya Allah'ın bu azabını yine eğlenceyle bir nebze olsun üzülürler. Belki bir nebze olsun tedirginlik içerisine girerler ama kalpleri gaflettedir. وَهُمْ يَلْعَبُونَ Ve aynı şekilde oyun oynayarak hayatlarına dair o gelecek planları, projeleri devam ederken hala da Allah'tan kendisini uzaklaştıracak olan o bir takım maddelerin peşinde koşarken, metanın peşinde koşarken, fikriyatın peşinde koşarken Allah'ın ayetlerini karşılarlar. Bakıldığı zamanlar çok net bir şekilde bu ayeti kerime günümüz Müslümanını ifade ediyor. Lahiyeten kulubuhum. Nedir? Lahiyeten, kalpler gaflet içerisinde.